tamam Tamam, 4 milyon. Ne lan bana? Ya adam 4, milyondan sonra getirecek. Durun. Beyler değil mi? Tamam. De? Ben lan paralar. Lan bahaneye gelince çuval lazım elinden. Nasıl anlaşılır? Oğlum. Annenizi öldü. Keser Onu öylece versen al. Benim bahanem. Selam var. Ya. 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 Kimler kim Kimler kim var? Kim Kim, kim, kim milyon zaten verecek ya. Sen, sen, sen de zaten bu. burayı kapattın. Ben Sen gittin lan buraya lan. Lan sen gittin lan. Lan bağırma lan. Bağırma lan. bir suç yok o kızlar. Kızlar. şey Para vermiyor lan. Para Biraz yok. Vallahi şey Para da olur. Bir şey yok. şey yok. şey Bir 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 şey